Evet, şimdi bisiklette çok sık karşılaştığımız bel ağrılarından ve bunların sebeplerinden bahsedeceğiz. Bel ağrısının anatomik olarak sebepleri genelde kalça çevresi kasların kısalığı ve belde gelişen disk herniyasyonları olabilir, disk dejenerasyonları olabilir, bulging dediğimiz fıtıklaşmalar olabilir. Fakat kişinin anatomik sebeplerinden ziyade teknikle ilgili problemleri de olabilir. Şimdi normalde tüberiski dediğimiz kalça kemiklerinin üzerine yük aktarmamız gerekiyor ve bu pozisyonda aslında kalçamızın bu şekilde düz olması gerekiyor. Fakat biz tüberiskinin arkasındaki yumuşak dokuya yük aktarırsak, yani kalçamızı birazcık döndürüyorum geriye doğru, posterior pelvik tilt gelişiyor ve bu da bizim belimizin gerilmesine ve uzun süre sonra bel ağrısına sebep olabiliyor. Bu pozisyonda oturmak aslında teknik bir hata. Bu teknik hatayı giderebilirsek bel ağrısına da önlem alabiliriz. Evet, bel ağrısının bike fit ile ilişkili olan sebeplerinden bahsedecek olursak yine sele ile ilişkili sebeplerinden bahsedebiliriz. Eğer selenin uç kısmı yukarıdaysa, daha doğrusu arka kısmı aşağıya doğru eğimli bir şekildeyse yine kalçamız arkaya doğru dönecek ve posterior pelvic tilt olacak. Yani kalçamız geriye doğru dönecek. Kalçada bu şekilde bir kavis göreceksiniz. Bu da bizim bel çevresi ligamentlerimizin gerilmesine ve uzun vadede bel ağrısına sebep olacak bir probleme neden olabilir. Yine aynı şekilde selemiz eğer çok fazla gerideyse ve gidonumuz çok fazla öndeyse, gidon boğazımız eğer çok uzunsa bunlar da gövdemizin çok fazla uzamasına sebep olacak ve yine aynı şekilde bel ağrısına sebep olabilir. Yine selemiz eğer çok aşağıdaysa ve aynı şekilde gerideyse, geride ve aşağıdaysa bu da bizim yine uzanma mesafemizi arttıracak ve bel ağrısına sebep olabilecektir.
Gülşah, boynum ağrıyor.
Gerçekten mi? Aslında çok normal boynunun ağrıması.
Evet. Neden?
Çünkü uzun süre bu pozisyonda sürüyorsan normal. İstersen boyun ağrısından bahsedelim birazcık.
Evet, olur.
Tamam. Sen birazcık daha dik sürmeye çalış. Sırtını da dikleştir. Evet, ellerini de yukarıya koyabilirsin. Eğer uzun mesafe süreceksen bu pozisyonda sürmen daha rahat olacaktır.
Gülşah, boynum ağrıyor.
Boynun ağrıyor. Aslında boynunun şu an ağrıması çok normal. Çünkü sırtın çok kifozda, başın çok yukarıda ve çok fazla öne eğilmiş durumdasın. Birazcık dik durabilirsin. İstersen birazcık boyun ağrılarından bahsedebiliriz.
Evet, lütfen.
Daha dik durabilirsin.
Evet, eğer uzun mesafe kullanacaksan bu pozisyonu koruman daha önemli ve boyun ağrılarının da önüne geçebiliriz. Şimdi boyun ağrılarının olası sebeplerinden bahsedelim. Öncelikle anatomik sebeplerinden ve kassal sebeplerinden bahsedelim. Fibromiyaljisi olan kişilerde, yani bu küçük kulunçların olduğu kişilerde çok daha fazla boyun ağrısı görebiliyoruz. Aynı şekilde eğer boyunda disk dejenerasyonu varsa veya bulging, protrüze disk gibi diskle ilgili problemler varsa bu kişilerde de yine boyun ağrısına yatkınlık görebiliyoruz bisiklet üstünde. Fakat en sık gördüğümüz sebeplerden biri sırtta kifoz olması, yani torakal kifoz dediğimiz sırtta kamburlaşma. Evet, sırtta eğer bu şekilde bir kamburlaşma görüyorsanız bu boynunuza çok daha fazla yük bindiği anlamına geliyor. O yüzden kamburlaşmayı istemiyoruz. Sırtımızı dikleştirelim, içeriye doğru çekiyoruz. Evet, istediğimiz pozisyon bu. Fakat sırtımız çok fazla eğiliyorsa ve kifoza gidiyorsa bunun sebebi zayıf kor kaslarımızda olabilir. Yani boyun ağrısının olmasını istemiyorsak kor kaslarımızın da karın çevresi ve özellikle arka üst torakal bölge dediğimiz sırt kaslarımızın güçlü olmasını istiyoruz. Yani postüral problemleri gidermeye yönelik kuvvet egzersizleri yapacağız. Bunlarda neler olabilir? Kötü bir postürü canlandıralım. Örneğin boynumuzun çok ileride olması. Bu arka ekstansörler dediğimiz boyun ekstansörlerinin ve derin boyun fleksörlerinin zayıf olması sonucu gelişebilir. Bunu düzeltmek için çeneyi biraz içeriye doğru çekiyoruz. Yani gıdık çıkarma hareketi ve bu pozisyonda gözlerimizle karşıya bakmaya çalışabiliriz. Birazcık başımızı yine kaldırabiliriz. Sırtımızı güçlendirmemiz gerekiyor. Torakal kifoz dediğimiz bu eğriyi azaltmaya yönelik kor kaslarımızı ve sırt kaslarımızı güçlendirmemiz gerekiyor. Yine kötü postürün boyun ağrısına sebep olduğunu varsayarsak omuzların önde olması da bir sebep olabilir. Omuzlarımızı geriye doğru çekecek. Evet, sırtımızı da dik tutacak pozisyon için kuvvet çalışmaları ve postür egzersizleri yapabiliriz. Tabii eğer bu kaslarımız çok zayıfsa, mobilitemiz de eksikse uzun süre bu pozisyonu korumamız zor olacaktır. O yüzden bisiklet dışındaki antrenmanlarla kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Sonraki videolarımız için PT Akademi'yi takip edin.